Merhabalar arkadaşlar, Küçük Seko'dan herkese merhabalar. Bugün Soğan Yiyen Çocuk Esra Erola Taliplerini Arıyor adlı videoyu izleyeceğiz. Hadi videoya geçelim.
Samira bilen bir vaze sen asinin vallahi Muhammed Kazi. Anna hoş khoma ha. Ale iyice de bak. Soğan soğan oğlum. Benim adım Sinan. Soyadım İlhan. 19 yaşındayım. Yakışıklıyım. Babam emekli. SSK Baykur. 19 yaşında acelemi bekliyorum. Beni beğenen gelsin. Bekle beni Esra, geliyorum.
Ve şimdi Sinan İlhan Biber Yutarken adlı videoya geçiyoruz.
Evet, ben bakmak istiyorum. Siz biberi sakın denemeyin. Ben Sinan İlhan köy çekiyor bir şey. Yuttum, bitti.
<laughs> İpe <laughs> topa ip bağlamış.
Hadi söyle.
Benim adım Sinan. Soyadım İlhan. 20 yaşındayım. Yakışıklıyım. Babam emekli. SSK Baykur. 18-20 yaşlarında acelemi bekliyorum. Şahsen kendine güvenen beni beğenen gelsin. Bekle beni Esra Erol, geliyorum.
Sağ ol Sinan, sağ ol, teşekkürler.
Samira bilen bir vaze sen asinin vallahi Muhammed Kazi. Anna hoş khoma ha. Ale iyice de bak. Soğan soğan oğlum. Benim adım Sinan. Soyadım İlhan. 19 yaşındayım. Yakışıklıyım. Babam emekli. SSK Baykur. 19 yaşında acelemi bekliyorum. Beni beğenen gelsin. Bekle beni Esra Erol, geliyorum.
Benden bu kadar beyler, kanala benden bu kadar. Bugün sizlerle çok iyi bir video izledim. Kanala abone olup like atıp paylaşım yaparsanız ve aşağıya yorumlarınızı bildirirseniz sizi çok seviyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.